Merhabalar, hoş geldiniz Ev İşlerim YouTube kanalıma arkadaşlar. Evet, sizler için bugün görmekte olduğunuz gibi bu cici bici motiflerimin yapımını sizlere anlatacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir motiflerim var. Bu motiflerim nasıl oluyormuş hemen yapımına geçeceğim. Evet, daha önce kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olaraktan bana destek olmuş olurlar. Hem de onlara anında yaptığımız videolar ulaşır, izlerler. Evet, burada yeşil ipimi düğümledim gördüğünüz gibi. Bu düğüm çok işimize yarıyor arkadaşlar. Bu mekik oyasının birinci başlıca tekniği. Düğüm nereden oluşuyor? Burada başlıyor eden bir düğüm attık arkadaşlar. Bu düğümü parmağıma dolandırdım, geldim, burada birleştirdim. Daha sonra hemen işlemimize geçiyoruz. Mekik oyası yapımına. Burada mavi ipimi de yanlarına getirip tutuyoruz arkadaşlar. Ben bunu mekik oyasını bilen arkadaşlarımız için gösteriyorum. Yeni öğrenecekler için öğrenme videolarımız var. Oralardan takip ederlerse çok rahatlıkla öğrenirler. Öğrenen arkadaşlarımız var. Sizler de öğrenirsiniz. Hemen burada ilk mekiğimi atıyorum arkadaşlar. 1, 2. İlk mekiklerimizi attık. Buraya aynısından 8 tane mekik ilmeği yapacağım ben. Evet, açıkta koydum. Burada birer tane yumru görünüyor. Bu yumrular 1, 2, 3. 3, 3, 6'dır arkadaşlar. Bu yumrular 2 ilmekten oluşur. 6'dır. Birer tane de kenarlarda olduğu için 7, 8 oluyor. Tamam oluyor arkadaşlar. Buradan 8 tane ilmeğimi yaptıktan sonra diğer ipime geçiyorum. Onu da yanına tutuyorum arkadaşlar. Üst tarafından girdim, tutturdum. Buradaki yeşilimizi işleyen tarafı ben her zaman altta olduğu için üst taraftan kontrol etmeden çalışabiliyorum. Bunu da size teknik bilgi olarak vereyim. Evet, parmağım arasına alınca daha rahat çalışırız. Hemen buraya kaç tane? 12 tane mekik ilmeği yapıyorum arkadaşlar.
Buraya yavaş çalışacağım arkadaşlar. Hızlı çalışınca görünmüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yumru yapmışım. Dolayısıyla 12 tane oluyor. Bunları bu şekilde sıkıladım. Daha sonra buraya kirpik yapacağım arkadaşlar. 3 tane kirpik yapmak istiyorum hemen. Bu güzel modelimiz çıtır pıtır, şıkır şıkır yani. Çok güzel yemenilerimizi süsleyecek kolay bir motif elde ediyoruz arkadaşlar. Mekik oyasına alıştığınızda çok bir kolaylıkla yapılan bir işlem oluyor. Buraya tekrar kirpiklerimi yaptım. İlmek yapacağım arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız mutlaka beğen butonuna basın arkadaşlar. Paylaşmayı da unutmayalım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapmışım. Bunları hep beraber sıkıladım bu şekilde. Buradaki yeşil ipimi görüyorsunuz arkadaşlar. İlk başladığımız yer vardı. Bunu oradan çekiyorum hemen. Evet, bu şekilde oldu. İlk aşaması. Birinci yaprağı yapılmış oldu aslında. Şu fazladan iplerimi ben alıyorum buradan. Evet. Sonra bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Yeşilimi dediğim gibi altta veriyorum buraya. Üstte çalışıyorum, o yüzden rahatlıkla üstte oyamı yapabiliyorum. Buraya ben size göstereyim diyorken mekiklerim birbirine dolaşıyor. Normalde böyle olmuyor aslında. Evet. Burada mekiğimi, mavi mekiğimi tekrar aldım. Buraya hafif ip atarak geçiş yapıyoruz. Size en sade şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarımız zorlanmasın. 8 tane buraya mekik ilmeği atıyorum. İkisine beraber. Onu kaçırmayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Açık yapmam gerekiyor en sonda. Evet. 4 tane ilmek yaptım. Bu mavi ipimi bırakıyorum. Sarım alıyorum buradan. Evet. Burada doğrudan bu şekilde ikisini beraber alıyorum, böyle sıkıyorum arkadaşlar.
Daha sonra yanındaki üstteki ipe girdim bir tane. Buraya da parmağımı da koydum. Ve 12 tane mekik ilmeği yapacağım buraya. Aynı işlem aslında. Az önceki yaptığım işlemden bu aynı. Gene kaç tane olmuş siz kendi kendinize yapıyorken sayabilirsiniz. O zaman 12 tane sayılır arkadaşlar. Her attığımız ilmeği sayınca 12. Burada ben konuştuğum için size de pratik bilgi olsun. Siz de hayatınızda uygularsınız. Yumruları sayarsanız da ikişer ikişer oluyor. İkiye katlarsınız. Evet. 3 tane kirpiğimi yaptım. Tekrar 12 olacak burası. Evet. Tekrar burasını sıkıyorum. 12 tane yaptım. Hemen aslında ben bunu bu şekilde tutarak çekeceğim. Ama sizin görmeniz için o zaman çok dolaşmıyor. Sizin görmeniz için açıkta olsun istiyorum. Evet. Bu şekilde çektim. Hafif de dokundurdum. Tekrar aynı işleme geçiyorum pratikçe. Bu ip altta olsun istiyorum ben her zaman. Yeşil ipim. Buradan da mavimi alıp onları birbirlerine bağladım. 8 tane aynı işlem. Evet, 8 oldu. Sarımı alıyorum elime. İkisini beraber taktım. Bu şekilde yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Mavi ipim örtüyor ama yakın çekim görebiliyordursunuz. Bu şekilde sıkıştırıyorum ben onu. Daha sonra üsttekinden bir tane alıyorum ve arasına parmağımı koyuyorum. Aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Ben 3 tane daha bunlardan yapıp döneceğim. Evet, 4, 5.'yi de yaptım arkadaşlar. Bunu elimin altında asılacağım. Birleştireceğim. Bu şekilde yapılır zaten. Elinizin altında daha düzgün birleşir, sıkılaştırılır. Evet, burada Çiçeğimin bu aşaması bitti. Ortaya bir tane pıtırcık yapacağız. Pıtırcığı da tekrar sarı ipten olsun istiyorum ben. Buraya hemen buradaki ipimizi doğru getirdik. Ortadaki yeşil ipimi de bu şekilde şekil aldırdım. Ve burada ikisini birbirine bu şekilde çakıyorum. Evet, buraya 30 tane yaptım arkadaşlar. Mekik ilmeğimi. Bunun içinden hemen yeşili çekmek istiyorum. Evet, yeşili çekerek buraya evet şekil oluşturduk. Evet. Buraya bu pıtırcık göbeğimi yerleştirdim arkadaşlar. Hemen devamında buradan sarı ipimi alta alıyorum arkadaşlar. Yeşilimi üste çıkarmak için sarı ipimi alta alıyorum. Burada ipimi geri getirmiyorum. Parmağımın arasına bıraktım ve yeşil ipimle çalışmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde buraya mekik ilmeği yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, buraya 16 tane mekik zinciri yaptım. Bu şekilde asılarak onu sıkılaştırdım ve tekrar buraya bu ipimi bir araya getiriyorum. Yaprak yapmak için buraya da ters ön yaptım. Parmağımı da arasına koyuyorum arkadaşlar. Buraya 16 tane ilmek atacağım. Evet, 16 ilmeğimi atıp geliyorum. 16 ilmeğimi attım. Burada da sıkılaştırdım arkadaşlar. Sıktım. Ve buraya 6 tane kirpik yapacağım hemen. Evet. Mekik oyasında motiflerimiz inanılmaz kolay oluyor. Bunları yemenilere geçireceğiz arkadaşlar. İğne oyasıyla birlikte geçireceğiz. Çok güzel iğne oyalarımız olacak yemenilerde. Mekik midir, iğne oyası mıdır fark edemezler bile kimse. Evet.
6 tane yaptım. Buraya 16 mekik zinciri yapıp geleceğim ben. Ya da yavaş yavaş yapayım. 4'ünü 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet, 16 açıkta koyacağım. 17 oldu olsun. Evet, toplam bunları birbirine sıkıyorum ve buradan sarı ipimi asılıyorum arkadaşlar. Bu şekilde modelimin bir yaprağını oluşturmuş oluyorum. Evet. Tekrar bu tarafa da gideceğim arkadaşlar. Bu tarafa da aynı işlem oluyor. Ters ön. Burada mekiğimi attım. Ve buradaki işlemi aynısını yapıp döneceğim. Parmağımı da arasına koyduktan sonra arkadaşlar aynısını yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar. Buraya da yaptım. Buradan asılacağım. Evet. Asıldım. Burada yaprağımı oluşturmuş oldum arkadaşlar. Burada yeşilimle sarımı bir araya getirmek istiyorum. Burayı biraz birbirine çakalım. Kaymasın. Kayabilir belki de. Evet arkadaşlar, çaktım. Ve ipimi buradan alıyorum diye yakacağım. Yakmasak olur aslında ama. Evet. Yaktık. Tertemiz. Mis gibi güzel motifimiz oluştu arkadaşlar. Ne kadar güzel bu motiflerin yapmasını, bu motiflere sahip olmak kim istemez arkadaşlar. Evet, sizlerle bu güzel motifleri yapıp paylaştığım için, paylaşımını sizlere sunduğum için ben çok mutluyum. Evet. Umarım siz de beğenir, yaparsınız. Faydalı bir iş olmuş olur. Ne diyeyim bu güzel modellerim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni videolarda buluşma dileğiyle. Hoşça ve dostça kalın arkadaşlar.